Merhaba, umarım iyisinizdir. Geçen sefer çok yanlış şeyler yaptım. Çünkü benim kamera önünde ilk duruşumdu. O yüzden bundan sonra bu yanlışlıkları yapmayacağım. Ve ne olursa olsun sizinle gelip ne konu varsa hemen sizinle paylaşıyorum. Demek ki kesme ya da yazma ya da bir şekli olmayacak. Bu yüzden sizden kanalıma abone olmanızı istiyorum. Çünkü işin başındayız ve çok zor oluyor. Ve sizin desteğiniz benim için çok önemli. İkinci konu, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve öneriniz ne varsa o aşağıda yazın. Yazdığın şeyler benim için çok önemli. Çünkü onlardan çok şeyler öğreneceğim ve hatta tekrarlamak bazı şeyleri de bundan sonra yapmayacağım. Beğenme ve paylaşma çok önemli. Bunları sizden özellikle rica ediyorum. Bu videoyu sizin arkadaşınızla görsün diye paylaşım yapmanızı istiyorum. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz ve ikinci kısmın karavanın gösterişi izleyeceğiz. Şimdiden size iyi seyretmeler diliyorum. Teşekkürler. 1, 2, 3, hadi izleyelim. Bu da çok önemli çünkü iki tane olmalı. Bir de elbisem için bir dolap var. İçinde elbiselerimi bırakıyorum. Hep dolu zaten. Ve hatta şimdi çok az elbise var. Burası da bilgisayar yerim oluyor. Ve içinde bilgisayarı koyuyorum. Yani düşmesin diye. Küçük eşyaları burada bırakıyorum. Zaten çok yerim yok. O yüzden hatta küçük yerleri de kullanmak gerekiyor. Ton ve bazı konservler falan oluyor. Bir de maden suyu. Bir de turşu var galiba. Bu da benim televizyonum. Ama ne yazık ki kullanamıyorum pek. Çünkü bu 220 olarak çalışıyor. Ve kullanırsam her şey biter. Katlanabilir bir yatağım var. Bunlar da ayaklarıydı. Bir de katlanabilir masa var. Onu da çok kullanıyorum. Çok kullanışlı.
İlk dediğim yerde şimdi anlatacağım. Battaniye ve yastıklarımı burası için çok güzel bir yer oldu. Bunları burada koyuyorum ve kullanıyorum. Şimdi bu çekmeceler de yatak altında. Ayakkabılarım ve boş kutuları falan burası için. Ve öteki de bisikletim bataryasını kullanıyorum. Şarj aleti de var içinde. Şimdi en önemli kısmına gireceğim. Banyo ve tuvalet. Burası gireceğim. İlk ışıkları yanacağız. Sonra aspiratör. Bu da benim. Merhaba Ali'cim yeniden. Dolabın içinde bir şofben var. Zaten gazlı olarak çalışıyor ama elektrik kısmı da var. Kapatıyoruz. Şampuanlar falan hepsi burada. Havlu. Bu gaz kapsülü ve arabanın içinde var. Benzinlikte alıyorum. Musluk ve duş için kullanıyorum burası için. Tuvalette portatif bir tuvalet var, 10 litrelik. Ve onun hikayesi de acayip bir hikaye var. Şimdi elektrik kısmına geçelim. Çok büyük bir 4 tane bataryam var, akülerim var, jel akü ve invertör çok önemli. Sonraki videolar içinde bu kablolar falan nasıl yaptıklarımızı da anlatacağım. Şimdi kapıyı kapatıyoruz ve bu videoyu izlediğin için teşekkürler diyorum. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Abonelik, beğenme, paylaşmayı hiç unutmayın. Hoşça kalın.